Diego. Bir kez daha doldurduk. Şimdi Joseph bir kez daha, haydi Musa. Haydi Musa. Haydi Musa.
Musa sıkıntı.
Vermedi.
Offside diyor.
Vermedi. Vermedi. Vermedi.
Ne oldu?
Vermedi. Vermedi. Faul veriyor. Hala faul veriyor. Ya hocam bu kadar yapma. Gözünü seveyim bu kadar yapma ya. Musa Sow faul yapmış rakibine. Röveşata'dan önce Musa Sow rakibine faul yapmış. Allah'ım ya, yani tamam penaltıyı vermedin, faulleri vermedin ama golümüzden ne istedin ya? Ya bir röveşata golüne daha şurada sevinmemizi yine çok gördü. Yani offside falan yok, tertemiz. Faul verdim dedi.
Faul verdi, evet.
Faul verdim dedi, çıktı işin içinden. Faul verdim deyince bir şey de diyemiyorsun ki. Ya birebir o da çekiyor. İkili mücadele. Musa pozisyonunu buldu, röveşatasını yaptı. Burada ne Allah aşkına ya? Ya burada ya ben
Bu nesi faulü? Nesi faulü bunun ya? Nasıl faul? Hayır, o zaten ayağını sokuyor faul almak için.
abicim top oynama mesafesinde değil mi? Topa Musa vurmuyor mu?
Musa topa vurduktan sonra başına çarpıyor. Başına çarpıyor ayağı.